BIST 100 endeksi %0.31'lik yükselişte haftanın ilk işlem gününe başladı. 8936 açılış rakamı olarak kayıtlara geçiyor. BIST 100'deki yükselişler sınırlı. Ulaştırmada %0.89'luk artılar var. Hizmet endeksinde de yine %0.14'lük bir yükselişin olduğunu görüyoruz. Ufak ufak yükselişler var. Haftaya ufak yükselişlerle başladık. Oğuzhan Bey, nasıl buldunuz açılışı, ne dersiniz?
Evet, bahsettiğimiz gibi yatay pozitif bir seyir var borsa tarafında. Açılışlarda yani bir çok bariz bir haber akışı vesaire olmadıkça çok net bir yönle açılış olmuyor. Daha çok kapanışa doğru borsanın yönü belli oluyor şu bugünlerdeki paternlerde. Yani çok net bir haber akışı varsa bariz gapli negatif açılış veya gapli pozitif açılış uzun zamandır görmüyoruz ama o şekilde bir gelişme olabiliyor. Bugünlerde açılışlar genelde yatay seyrediyor. Dediğim gibi aslında yayının başında saydığımız faktörlerden dolayı bugün biraz borsa avantajlı olduğunu düşünüyorum. Yani hem takas avantajı hem haber akışlarındaki pozitiflikler, işte piyasanın etkinleşmesine yönelik atılması muhtemel adımlar vesaire derken yarım gün biraz daha kapanışa doğru pozitif ama çok da öyle bariz bir yükselme şeklinde olmayan piyasa görebiliriz diye tahmin ettiğimi söyleyebilirim. Burada daha çok endeks ağırlığı yüksek likit hisseler tarafında hareket devam ediyor olacaktır. İşte bankalar, büyük holdingler, Tüpraş, Ford, Türk Hava Yolları gibi hisse senetleri yine endeksin yönünü belirleyici tarafı olmaya doğal olarak devam edecektir. Ama demek istediğim şey burada endeksin değişim miktarından daha fazla değişim gerçekleşiyor endeks ağırlığı yüksek olan şirketlerde. Bu da biraz da günlük trading yönünü gösteren bir nokta bizim için.
Oğuzhan Bey, çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler, sağ olun.